Duman grubundan tanıdığımız Kaan Tangöze'nin Bekle Dedi Gitti şarkısına çalışacağız bu dersimizde. İlk önce nasıl çalınıp söylendiğini akorlarla birlikte öğreneceğiz. Ardından nakarat kısmının solosunu notalı tablo bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. İlk önce akorlara bakalım. EM mi minör akoru, AM la minör akoru var ve B7 Si majör 7'li akorlarından oluşuyor eser. Si majör 7'liyi inceleyelim. 5. tel 2. perdeye 2. parmağımızı basıyoruz. 4. tel 1. perdeye 1. parmağımızı basıyoruz. 3. tel 2. perdeye 3. parmağımızı basıyoruz. Ve 1. tel 2. perdeye 4. parmağımızı basıyoruz. İkinci telin açık olmasına özellikle dikkat edin. Akorumuz bu şekilde. Şimdi kısa bir pratik yapmanıza fayda var. Mi minör, La minör, Si majör 7'li, tekrar mi minör. Eserin yürüyüşü bu şekilde arkadaşlar. 1, mi minör, 2, la minör, 3, si majör 7'li, 4, mi minör. Bunu eğer yapabiliyorsanız eser rahatlıkla ortaya çıkacak demektir. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Baş parmağımla yukarıdan aşağı tarıyorum. Yaptığım işlem bu. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Girişi bu şekilde yaptıysanız gelelim devamına. Devamında ritme geçiyoruz. Ritim nasıl olacak? İn, in, çık, kapat, çık, in, çık. İn, in, çık, kapattım, çık, in, çık. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık. Aşağı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Yavaş bir şekilde acele etmeyin. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası. Geçişlere dikkat. Bir gün geçer mi? Tekrar mi minör. Öyle sevdim içim dışım enerji. Dur bakalım döner belki dedi. Tekrar Dönmüş oldu aslında nakarat. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Gördüğünüz gibi hep ritim aynı, akorlar, geçişler, yürüyüş de aynı. Sadece nerede sözler giriyor, nerede akor devam ediyor dikkat edeceksiniz. Devamına da bakalım. Eğer başını alıp kaçıp giderse, olur da bir gün beni terk ederse. Aynı şekilde devam sıralama olarak. Hangi dağda ölürüm bilmem bilinmez, gitsin bakalım kolaysa öyle dedi, yine nakarata bağlıyor. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Devamı da aynı arkadaşlar. Akor geçişleri standart, hep aynı yürüyüş. Dolayısıyla bir kısa bir çalışmadan sonra rahatlıkla yapabileceğiniz geçişler. İsterseniz arpejde de çalabilirsiniz parçayı. Tamamen size kalmış. Mesela P, I, M, A, M, I, M, A şeklinde olabilir. P, I, M, A, M, I, M, A. Arpejde giriş önemli. Bekle derken giriş yapacaksınız yani. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi şeklinde de devam edebilir. P parmaklarının girişleri önemli. Mi minörde en üst telden başlıyordu. La minörde 5. tel. Si majör 7'lide de yine 5. telden başlıyor. Dikkat edersiniz. Bilmeyenler için not olsun arkadaşlar. Ve gelelim eserin solosuna. Eksik ölçüyle girecek. Yani 4 zamanlı bir eser. 4. zamanın sonundan başlıyor. Yani 1, 2, 3, 4 mi. 4 mi. Yani Es mi diye de düşünebilirsiniz. Es mi, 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 fa, sol, la. Eksik girip Devam ediyor. Es düşünelim. Es, mi, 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 fa. Es, mi, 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 fa. Sol, la, sol, sol, fa, mi. Parmaklara bakalım. İkinci tel, beşinci perdede mi bastım. İkinci teldeyim hala. Üçüncü parmakla yedinci perdeye fa diyez, sol yanında. Mi, fa diyez, sol. Alttan la'yı kullanacağım. Mi, fa diyez, sol. Beşinci perde birinci tel, la. Mi, fa diyez, sol, la. Şimdi tekrar gelelim. Es diye gireceğim. Es, mi, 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 fa, sol, la, sol, sol, fa, mi. Uzunluklara dikkat. Tekrar yapalım. Es, mi, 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 fa, sol, la, sol, sol, fa, mi. Devamında es, re diyeze, yani mi'nin bir gerisine dördüncü perde, ikinci tel, dördüncü perde, re diyeze birinci parmakla gideceğim. Es, re, re, mi, fa, mi. Uzunluklara dikkat edin. Es, re, re, mi, fa, mi, si. Si'ye de birinci parmakla gideceğim. Üçüncü tel, dördüncü perdeden alıyorum. Es, re, re, es, re, re, mi, fa, mi, si, si. Son kez yapıyorum. Es, re, re, mi, fa, mi, si, si, mi, mi, mi. Mi'ye tekrar birle geçtim. Mi, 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 fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Tekrar yapalım. Mi, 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 fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Es, re, re, es, re, re, mi, fa, mi. Es, re, re, mi. İkinci parmakla bastım. Fa, mi. Baştan gelelim. Es, mi. Eksik ölçü es giriyorum, unutmayın. Es, mi, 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 fa, sol, la, sol, sol, fa, mi. Es, re, re, mi, fa, mi, si. Si, mi, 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 fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Es, re, re, mi, fa, mi. Nakarat da bu şekilde arkadaşlar. Parmak yerlerine ve geçişlere dikkat edin. Uzunluklara da dikkatli çalışırsanız yapabilirsiniz. Alternatif olarak mi'ye Birinci perdeden, ikinci perdeden önemli değil. Nereden gelmek isterseniz. Mi, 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 fa, sol, la. La'yı buradan da alabiliriz. İkinci tel 10. perdeye gittim. Sol, la yapabilirsiniz alternatif olarak. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.